Şimdi öncelikle motordan memnun muyum? Bu motor alınır mı? Güncel fiyatı 73.800 TL oldu bir ay gibi bir sürede. Ben aldığımda 64.800'dü. Şu an 73.800 oldu bu motosiklet. Bir ay gibi bir süreçte ki yazın da gelmesiyle ve doların tekrar yukarı doğru çıkmaya başlamasıyla beraber yani bir ayda üzerine 10.000 TL gibi bir rakam koydu. Hala bu motosiklet alınır mı? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle ben motordan memnun muyum? Şimdi daha fazla paranız varsa açık söylemek gerekirse gidip bir MT-25 alabilirsiniz. İşte CB250 alabilirsiniz. Şu an onun sıfırı yoktu ama tekrar sıfırı gelmeye başlayacak. Honda CB250'nin. Yani daha fazla paranız varsa tabii ki de daha iyi bir motor alabilirsiniz. Bu motor biraz fiyat performans motoru. Yani ne kadar para verirseniz o kadar gidiyor motor. Öyle söyleyeyim. Ha, sıkıntı çıkartmıyor değil. İlla ki sıkıntıları oluyor ufak tefek. Ama motor aksamında herhangi bir sorun şimdiye kadar yaşayan duymadım. Ama kronik birkaç sıkıntısı var. Ben şimdiye kadar herhangi bir kronik sorun yaşamadım. Şu ön taraftan gelen ve alttan gelen cızırtıları saymazsak. Ama kronik sorunları da var. Kronik sorunlar yaşayanlar da var. Yani daha fazla param olsaydı gider MT-25 alırdım. Daha fazla param olsaydı işte gider 250'lik başka bir motosiklet alabilirdim. Ama benim param işte 4 yaşında bir motora 80-90 bin lira vermektense Dominar'a dedim sıfır motora 60 bin lira veririm. Gittim Dominar aldım. Siz de şu anki bulunduğunuz piyasanın içinde alternatiflerinize bakarsınız. İkinci el piyasası uçmuş gidiyor. İkinci el alamayacağınızı anlarsanız gidip sıfır Dominar alabilirsiniz. Mantıklı. Kullanılmaz bir motor değil. Sorun çıkartabiliyor. Kronik sorunları var ama çözümleri de var. İşte atıyorum en yakın rakibi ne var? NK var. NK da tercih edebilirsiniz. NK da kötü bir motor değil ama NK'dan ben şu yüzden biraz uzak durdum. Gruplarına girdim işte Facebook'ta takip ettim bir süre. 2 aydır parça bekliyorum diyen mi var? İşte şurası bozuldu yaptıramıyorum kaç aydır diyen mi yok? Var da var yani. Sorun yaşayan insanları gördüğüm için ben de Bajaj daha önce kullandığım bir marka. Sorun da yaşadım. O sorunu çözdüm de yani çok kısa bir sürede. Motorum 4-5 gün böyle tamircide yattı. Hemen çözdüm sorunumu. Parça bulabiliyorsunuz. Yedek parçası var. Yedek parçası şu anki piyasaya göre uygun. Uygun değil aslında ama uygun artık. Yani bir yağ değişimine artık 600-700 lira veriyoruz ama diğer motorlara kıyaslandığında uygun geliyor artık. O yüzden Dominar tercih edilebilir. Tamamen bütçenizle alakalı yani hep söylüyorum bunu. Daha önceki videoda da söyledim. Bütçeniz varsa tabii ki de daha iyi bir şey alabilirsiniz. Ancak Dominar tamamen bütçe dostu bir motosiklet.
Yani ne kadar para verirseniz o kadar köfte. Sorun çıkartmıyor değil, bak tekrar söylüyorum. Sorun çıkartmıyor değil. Ufak tefek ben şu ana kadar yani büyük bir sorun yaşamadım. Büyük bir sorun da çıkartabilir. Ama çözümünü bulabiliyorsunuz hızlıca. Ki bu motorun şu an garantisi var. Herhangi bir şey olsa gideceğim garantiden değiştireceğim yani. Biraz da ona güveniyorum. Hani yeni bir motor. 2-3 yıllık bir mazisi var daha. Kullanan arkadaşlarım da vardı daha önce 2020'de 2021'de alan. Herhangi bir sorun yaşamadılar. Ben de yaşamayacağımı düşünerek aldım. Şu an 2000 kilometreye neredeyse geldik. Beni üzmedi. Umarım bundan sonra da üzmez. Diyerek videoyu kapatabiliriz. Kalın sağlıcakla, bir sonraki videoda görüşmek üzere.